Evet arkadaşlar, şu anda astarımızın, ceketimizin ön çalışmasını yapıyorum bak. Ceketimizin astarının ön çalışmasını yapıyorum arkadaşlar. Bakın mosradan iki santim dışarıya çıktım. Çıktıktan sonra işaretini aldım. Astarımızın, ön astarımızın arkadaşlar ceketin kesimini yapıyorum bak. Bu arası bakın arkadaşlar iki santim. iki santimde çatıma giden payımız arkadaşlar. Buraya bu kadar pire veriyorum ön arkadaşlar. Şuradan da aynı şekilde keseceğim. Bakın bu da dikişimiz arkadaşlar. Bak dikişin dibinden kesiyorum. Burası kofra cebimiz zaten. Söylememe gerek yok. Bakın bu astarı bol kesiyorum arkadaşlar. Birebir kesmiyorum. Çünkü en son cepleri yaptıktan sonra mosraya vuracağım. Mosraya vurduktan sonra bir santim pay verip astarımızın arkadaşlar bir santim pay verip bütün her tarafa, ondan sonra komple tulumunu yapacağım. Bakın astar kesim şeklimiz bu arkadaşlar. Paylı kesiyoruz. Astarı kesinlikle paylı kesiyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya kofra cebi yapacağım. Buraya kibrit cebi yapacağım. Astar kesimimiz bu arkadaşlar. Bakın buradan iki santim iki santimden çizip kesiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik arkadaşlar. Ben size yine kademe kademe anlatmaya devam edeceğim.